Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İkra'ya sürpriz yapacağız. Arkadaşlar, İkra Brawl Stars oynamak istiyor. Ama ben de çok izin vermesem de tamam diyorum. Hani oynuyor biraz. Yani eski hesabı gitti. Birkaç karakteri vardı. İşte arkadaşlar, burası kupa oldu işte. Ben şey diyeyim, bakın. Ben 3300 kupayım arkadaşlar. Bende olan karakterleri söyleyeyim de farklı telefonun şey işte kol falan efsanevileri söyleyeceğim tek bende olan. Bende olan efsaneviler. Nereden? Amber bir de Spike var arkadaşlar bende. Dur aslında buradan salak Cordeli. Ya arkadaşlar, bu piti hiç sevmiyorum ya. Karşı takıma gelirse ama çok seviyorum yani. Seviyorum da karşı takıma gelirse sevmiyorum. Bakın daha yeni. Çünkü eski şeye gitti. Neyse, hemen oynayalım. Buna bir 4-5 karakter açmamız gerekecek. Yani en az 4-5. Let's go. Arkadaşlar, hiç Shelly oynamayı hiç sevmiyorum. Ben de PSG Shelly var. Ben hoştan. Ya bu Shelly çok güçsüz ya. Hoştan. Oğlum yürü git la. Bakın çok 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 acayip güçsüz arkadaşlar ya. Lan al artık şunu, deli midir nedir ya? Yani Emz var. Hoştan Emz. Şş, koçum. Koçum koçum koçum. Oğlum beni mi sıkıştırdınız lan? Tut bakayım sen şunu. Lan Jesse git lan. Saklanıyorum. Şöyle şey. Nasıl lan? Lan baba ya bak. Bu da çok kolay bir şekilde. Artı 10. Bu ne oldu? İta hoş geldin diyoruz. Tam kim açılıyor? Eller Savaşı yine.
El Primo!
El Primo'yu açıyoruz. Bunu alalım.
Let's do this.
Let's do this. Oğlum ne diyor ben?
Nita! Oğlum ben ne diyorum? Arkadaşlar bende PSG şeri var işte. Ona bak. Aa, çok seviyorum ya. Kostüm güzel de. Size dükkanı yok mu lan? Arkadaşlar ben şuradayım bakın. Rico nerede oğlum? Ben Rico'yu geçtim. Ben Rico'yu alıyorum şu anda. Oğlum Rico yok. Rico nerede? Oğlum. Ben Rico'yu açıyorum şu anda. Efsanevi açtım. Ne tabii şansa bak oğlum. Dört parmak basıyorum. Yani. Görevler. Neyse Nita'yla kötü oynayacağım ya. Biliyorum ben. Oyun seçtirtiyor ama ne yapalım? Ama olmuyor ya. O sıkıntı. Gel lan buraya şöyle şey. Vur! Oyuna bir daha girme kardeşim, sen oynamayı bilmiyorsun. Lan El Primo. Lan ayı, ayı saldır ayı. Ayı bu sana mı saldırıyor ayı? Lan eşeğe 5 kilo. Ayımı atacağım şimdi, gelsinler. Ayım benden uzaklaşıyor ya. Barley tut bakayım sen şunu. Ayı yürü. Ben bunları alayım. Ayı vur. Aferin ayı. Ayı. <laughs> Ayı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Be free!
Şimdi. Tamam.
Ha, geliyor eşek. Oğlum. Git lan. Oğlum git lan. Ayı saldır. Tut lan şunu. Helal be ayıma benim. Ayım bu ayım. Ayı. Ayı. Sonra saldır, sonra geri gelirsin. Bir daha saldır. Lan. Koş lan. Koş lan. Ananı avradım. Bu ne? Oğlum bu Jesse'ymiş ya. Tut bakayım. Tıkıt tıkıt tıkıt. Oğlum öl la, öl la. Ölmüyor la. Canı bir, canı bir. Küfür ettirdi ya. Özür dilerim. Gel. Sen kimsin oğlum? El Primo is here. Yazı açılıyor. Tamam ya, çok kolay açarız oğlum. El Primo ile oynamak istiyorum. Çok seviyorum ben El Primo'yu. Benim El Primo aşkım bilemezsiniz. Hatta arkadaşlar, El Primo'yu sevdiğim için El Rudo Primo aldım ben. Şey, kendi hesabıma. Yani İkra ile oynadığımız bir tane video gelir. Söz veriyorum. Gel lan buraya. Aha, ha, ha, ha. Güzel gitti. El Primo bayağıdır oynamıyorum ya. Spike oynuyorum da. Daha dün oynamışımdır. Lan. Lan. Hayırdır oğlum? Şş, Pokolokko gel lan buraya. Pokolokko. Şş, ayını severim. Ya bak Nita. Nitacığım sen ne yapıyorsun Nitacığım? Nitacığım sen ne? El Primo. Lan gel lan. Gel lan. Gel lan.
100 kredimiz geldi. 360 oldu. No, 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 wow, wow, wow. No, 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 wow, wow, wow. No, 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 wow, wow. Kirayı karakter, karakter, karakter. Şu ikisini de alacağız. Rahat olun. Brawler mi? Brawler. Hadi hemen al. Hemen al. Benim El Primo'm işte bu. El Primo adamdır, gerisi yalandır diyen agam. El Primo oynamayı bilmiyor. Gel lan buraya. Oğlum ne ara kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Baba. 8 yüküm var. 12 binde canım var. Bak şimdi izle. Hadi bay bay. Tut beni. Ananı öl lan. Neredesin küçük kız? Seni göremiyorum. Neredesin? E şöyle şey oraya mı bırakıldı lan o bomba? Neredesin küçük kuş? Seni göremiyorum. Neredesin? Günlük görevler. 3 savaş kazan. Tamam. 3 savaş kazanacağız arkadaşlar. Aman yaparız ve kalıyoruz. Durun lan. Bayağıdır gelmem. Bu arada bayağıdır kanala video gelmiyor lan. Arkadaşlar hani Squid Game'de şu bir tane adam var ya. Şöyle şey hani yerlere atıyor şeyleri, ekmekleri falan. Şeyler yapıyor. Ekmekleri falan yazıyor. O ilk öldü daha. Satıcı mıydı neydi adı? Bir şeydi işte. Tokat arkadaşlar. Jihoon'la ilk buluşmasında yani Jihoon'la ilk buluşması bir değişikti. Ama şimdi daha bir değişik oldu. Adamlar Rus ruleti oynadı. Anan Rus ruleti oynadılar arkadaşlar. Konuşamıyorum. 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 Adios amigo.
Rus ruleti oynadılar arkadaşlar işte. Oğlum var ya iş valla. Bu arada arkadaşlar hani bir şey fark ettiniz mi? Satıcıyla o kart çevirme oyununu oynadılar. Squid Game'deki oyun da kart çevirmeye. Değil mi? Çok değişik. Neden olabilir? Oğlum ben bu... Lan nerede lan bu Poco? Poco Loco. Poco Loco mu diyorsun lan? O şarkıyı söyleyen sen miydin o? Abi El Primo daha var. El Cacıkko. El Cacıkko. Bak seni alırım ha. Bak. Oğlum Primo musun? Nasıl lan? Öl lan. Gel gel atayım sana. Neredesin? Ha bak yine bo. Oğlum bu boyu bedava mı geliyorlar? Siz nasıl alıyorsunuz lan? Bedava mı veriyorlar? Geliyorlar dedim. What's up bounce? Ne diyor? Ne diyor oğlum? Neyse. Neyse. Artı
El Primo is here.
El Primo is here. Elmas kapmaca açacak sonra şey. Kırıyorum. Dur bakayım Jess'den sonra kim açılıyor? Poco. Sonra Jack'i açıyoruz. Jack'i çok seviyorum. Sonra Barley'i açarız bunun yerine. Barley'i seviyorum ben. Sonra
Only here for the trophies.
Bo tabii ki de. Ha, Bo'yu açmayanlar biliyor. Hadi devam edelim. Kaç karakter oldu? 3. 7 karakter yapar mıyız bugün? 7 karakter yaparız ya. Ama Bo'yu falan açamayız bu videoda. Söyleyeyim mi? Elmas yapıyorsun. Oğlum hadi ya artık iki karakter daha açayım da bitsin. 7 karakter yapamayız ya. Hiç öyle şeyler düşünmüyorum. 7 karakter imkansız gibi bir şey. Yani ücretsiz şeyler olmadığına göre 7 karakter yapamam. Ama 5 karakter yapacağız.
Lan Primo. Primo sen. Lan Primo diyorum ya. Ah ah bo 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 bo. Bombo. Şşş, neredesin küçük kuş? Küçük kuş. Ben yanlış yere attım ultiyi ya. Öl lan. Tamam. Göze bastım, hiçbir şey olmadı. O kadar göze basıyoruz yani. Göz, göz, ağız, burun. 1000 altın. Arkadaşlar burada ikra nerede diye sorarsanız şu anda babaannemle. Babaannemle. Teşekkürler. Hadi yallah bro. Yuhu. Yuhu. Poco loco. Neredesin? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Mertens diyor bir de. Ben Fenerliyim oğlum. Yani arkadaşlar bütün takımlar kardeştir de. Yani biraz GS ile Fener'in arasında şey var. La gel la. Şöyle şu işte vur bir tane daha. Teşekkürler. Sen beni bir tut. Gel lan. Gel lan. Oğlum gelsene. Korkağa bak ya. Korkak. Şöyle şey işte. Ya git ya. Basayım şunu. Tamam, patlatsın bir tane şunu. Patlattı. Bu da patlattı. Tamam.
Tamam, teşekkürler. Bir daha doldur. Bir tane daha vur. Patlat beni. İki tane bomba demedim ama. Lan yeter. Delirtti ya. Koko loko. Artı 15 milyon. Savaş topu oynayak mı? Oynayalım ya. Ama olmuyor ya. Üf, karşı takıma da Alper Magar'la başlayacağım. Ember ne alaka oğlum ya? Domates. Seçeceğim. Yıldız oyuncu seçeceğim. Hepsini ben vurdum. Lan şöyle şey. Şöyle cebellik. At kanka at. Sen sala. Atamasaydı var ya. Kanka yürüyün. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi gelin. Görüyor musunuz? Hepsini ben vurmuşum. Yıldız oyuncuyum. Görüyor musun? Ya sabahın ya. Arkadaşlar, benim oyunculuğumu konuşmayın ya. Oğlum. <laughs> Üç el biri mi geldi oğlum takıma? Siz şimdi nane yemediniz mi? Siz şimdi nane yemediniz mi? Siz şimdi nane yemediniz mi? Dur, alacağım onu, atacağım. Ha, atayım mı lan? Hadi bay bay. İzleyin şimdi. Uçuş nasıl yapılır? Selamun aleyküm. Ver. Selamun aleyküm. Selam. Selam. Ya ben neler yapıyorum? Neler yapıyorum? Neler neler neler.
Ya arkadaşlar, ben neler yapıyorum ya. Neler neler yapıyorum ya. Ama olmuyor ya. Çok güzel oynuyorum değil mi? Değil mi? Değil mi? Hank geldi eş. Hiç sevmiyorum Hank'i ya. Oynayanlar. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Tamam, beni göremiyorlar. Koş lan. Oğlum siz hayırdır oğlum. Canlarını ben azalttım. İzleyin. Gelin lan. Oğlum bir an gol girmeyecek sandım. Tutacak sandım El Primo ya. Epic'te kaldı ya. Cismiz de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Poco açılacak değil mi?
Let's get this party started. Let's get this party started. Time to go to work.
Jackie'yi de açalım bitsin. Dur ama Jackie'yi açmak için kaç kupa? Yaparız ya. Yaparız oğlum ya. Bırakın. Onu video 23 dakika. Son 1.50 atak o zaman. Zaten 5 karakter şey yaptık. Ben video dışında da oynayacağım. Bunlar diyeceğim de yemedik. Hoş lan. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Kenji hepsini aldı kanka ya. At Kenji. Sakura Kenji. Kenji. Sakura Kenji diye bir şey var mı? Kanka ikisini de ben aldım. Bak şey yapmayın şimdi. Ben almadım falan dersiniz şimdi. Oh be. Atamaz sandım.
E. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ya durun, bir tane de şeyle oynayalım. Poco'yu istemiyorum. Tabi bir tane daha oynayak. Bir tane daha oynayalım bitsin ya. Oğlum, ben doyamadım. Ben bundan sonra yarın da Darla açılıyor zaten. Kimsin oğlum? Sen kostümün... Sen kimsin? Sen iyi birisin. Abimsin, dayımsın, amcamsın. Tamam. Aha. Öyle olur. Şş, alın lan. Ona vur, ona vur, ona vur. Yenildik. Söyleyeyim. Yenildik. Kesinlikle yenildik. Ya bak. Sizin Allah. Gel lan buraya. Ya ho ho bu şey de. Hadi lan. Hadi lan. Vur lan Primo. Ya şunu öldürün ya. Aferin. Hadi yürüyün, gol atacağız.
Showtime.
Ya yürü git lan. Yok kanka, oynamayı bilmiyorlar ki bana gelenler.
Showtime.
-1 yedik. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Görüşürüz.